Herkese merhabalar. Sosyal mesafeyi koruyarak bugün çok sevdiğim hem eczacı hem diyetisyen olan Sayın Kübra Ergin'le emzirme üzerine sohbette bulunacağız. Öncelikle çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Kübra'cığım, bu emzirme için sütü arttıran besinler var mı?
Tabii ki bu besinleri mutlaka tüm anneler tüketecek. Bu besinler neler? Özellikle benim olmazsa olmazım Kabe hurması. Tüm annelerin günlük 4 veya 5 adet beslenmelerinde yer vermesini istiyorum. Bununla beraber yulaf, yulaf ezmesi, buğday, arpa, özellikle arpadan elde edilmiş alkolsüz malt içecekleri süt artırmada çok güzel bir etken. Yine fesleğen, sarımsak, soğan, kuşburnu, C vitamininden yüksek narenciyeler sütü artırmada kullanılıyor. Bununla beraber yine susam ve susam yağı, özellikle pastalarınıza mutlaka susamı ekleyin. Hem kalori almış olursunuz hem de süt artırmış olursunuz.
Peki su için ne diyorsun?
Su tabii ki tüm yaşayanlar, yani tüm canlılar için olmazsa olmazdır. Doğduğumuz andan itibaren tüm hücrelerimiz için gerekli olan suyu anne adaylarımız, annelerimiz özellikle günlük 2,5-3 litre tüketmeleri gerekiyor. Yaz aylarında bu birazcık 3,5 litreyi bulması lazım.
Peki emzirme döneminde kullanılmaması gereken besinler var mı?
Yani besinler demeyelim ama şöyle söyleyelim. Bebekte gaz oluşturabilecek her şeyi biz kısıtlamaya gidiyoruz. Bu yüzden baharatlar öncelik, birincilik olarak yok, hani beslenmede vermiyoruz. Ve şöyle de yani anne kendinin doktoru olacak. Eğer bebeğe yaramıyorsa, yaramadığını düşünüyorsa veya süt azaltıyorsa bunu kullanmayacağım ya da bunu tüketmeyeceğim deyip beslenmesinde yer vermemesi lazım. Çünkü bazı besinler annelere iyi gelebilirken bazı besinler gelmiyor. O yüzden herkes kendini mutlaka kontrol altında tutmalı diyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle annelerin bol bol emzirmesini istiyoruz. Ruhunu iyi tutmasını istiyoruz. Sonra da Kübra'nın önerilerine de uyarlarsa bolca sütleri olur.